Evet arkadaşlar, noodle'larım hazır. Bir de yanına şöyle uzun nuggets biraz kızarttım. Çocuklar yer diye. Bu arada o makarnadan yapmadım. Daha doğrusu o noodle'ı yapmadım. Çünkü bunlar biraz fazla olmuştu. Bir tabakta ben yerim diye düşündüm Muhammed Emre ile beraber. Zaten Muhammed Emre en fazla bunlardan yer. Bundan çok fazla yemez diye düşünüyorum. Öyle. O zaman biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Biraz bir değişiklik olsun istedim. Zaten hani normalde hep ekmek vesaire, yemek bunları yiyoruz. Bir öğünde böyle değişiklik olur diye düşündüm. Selamun aleyküm, merhabalar. Vallahi bugün videomuza bayağı bir geç başladık. Ay benim minnoşum ne yapıyormuş burada? Minnoş. Ay bakın süpürgenin şeyini yiyorlar. Ay siz ne yaptınız buraya böyle? Bakın şunu da patlatmışlar. Siz ne yaptınız böyle? Ha? Mavi gözlüler sizi. Ay dikkat. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Mama dışarıda ne arıyor?
Evet, şimdi yapacağım. Noodle yapacağım arkadaşlar çocuklara. Bu arada e, Muhammed Emre'yi çok soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Muhammed Emre gayet iyi.
Mama, mama.
Siz buraya ne düşürdünüz yine?
Mama, रील ना पप्पन पप्पन करा दिए थे।
Daha yeni süpürdüm kapının önünü. Aricuto.
मम्मा रील पप्पन पप्पन करा दिए थे।
Meskupuş'ta. Bakın arkadaşlar, ben bunlara Firuze ile Fatma'ya daha doğrusu şey almıştım.
पूरे।
Ee, ne diyorlar buna? Mısır almıştı. Buradan mısırcı geçti. Her yere düşürmüşler bir de. Öyle arkadaşlar. Bugün bayağı bir geç başlattım ya videoyu. İçerisi çok karışık. Daha hiçbir işimi halledemedim. Muhammed Emre'yi soruyordunuz. Muhammed Emre gayet iyi bu aralar, hamdolsun. Gördüğünüz gibi karşınızda yani. Öyle hava bugün güzel gözüküyor. Şimdi ben de içeriye geçip işlerimi yaptır yapacağım. Bir de çocuklar ee, şey onlara noodle yapacağım. Uzağa gitmeyin lütfen. Rica ediyorum ama. Arica. <clears throat> Arkadaşlar içeriye geldim. Bu arada bir iki soru daha vardı. Onları hemen cevaplayayım size. Ay pervanenin sesi eminim şu an çok geliyor. Kıstım. Şöyle Muhammed Emre sünnet oldu mu işte bence yaptırın falan diye şey bir sürü yorum gördüm böyle. Bilmiyorum yani videolarımı dikkatlice izlemeyenler sormuştur. Muhammed Emre daha doğduğunda kırkı çıkmadan biz Muhammed Emre'nin sünnetini yaptırmıştık. Ama burada böyle sünnet düğünleri falan olmuyor. Burada sadece böyle dua yaptırabiliyorsun. Öyle çok sünnet düğünü yaptıran yok burada yani. Bizim Türkiye'deki gibi böyle geleneksel diye bir şey de yok burada.
Sünnetini yaptırıyorsun, hayrına bir şey dağıtıyorsun ya da dua yaptırıyorsun. Ve Muhammed Emre'ye daha kırkı çıkmadan önce, daha on beş yirmi günlükken biz Muhammed Emre'nin sünnetini yaptırmıştık. Ve çok çabuk iyileşmişti biliyor musunuz? Yani eğer korkuyorsanız, sizin de erkek çocuğunuz daha yeni doğduysa, daha on günlük, on beş günlükse daha sonra yaptırmayı sakın düşünmeyin. Çünkü kırkı çıktırmadan, e, çıkmadan daha doğrusu yaptığınızda bunu çocuk daha çabuk, sadece bir hafta içinde iyileşiyor biliyor musunuz? O zaten e,
मम्मा टमाटर सब्जी वाला है।
e, ben almayacağım Menillena. Sebze var, şey sebze gel, sebzeci gelmiş de onu soruyor sebze alacak mısın diye. Ben dedim almayacağım sebze. Neyse yani anla, e, size söylediğim gibi çocuk çok çabuk iyileşiyor ve çocuğun hiçbir acısı olmuyor. Zaten küçücük minnacık oluyor. Hiçbir şey anlamıyor ve hemen iyileşiyor. Ee, bana bu konuda inanabilirsiniz, güvenebilirsiniz. Çünkü Muhammed Emre de o yaşta, daha doğrusu o günlerde olmuştu. Yani on beş yirmi günlüktü sadece ve çok çabuk bir hafta içinde iyileşmişti. Onu hemen cevaplayayım dedim. Ay eve bakıyorum da ev her yer her yerde. Ben şimdi evi toparlamaya gidiyorum. Aa bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim. Ya Allah! Yine dışarıda bir şeyler oluyor da ben anlamadım şu an. Çocukların okulu kapandı. Aslında ben cuma günü kapanacak diye zannediyordum ama gruba mesaj geldi. Bir de öğretmeni aradı beni. Okul kapandı Neslihan dedi. Ee, yani ben daha aslında düşünüyordum ki iki üç gün daha var.
मम्मा मुझे भी अब साइकिल लेके दोगे, मैं चुप हो गई।
Hanci, hanci. Açça. Muhammed Emre ne oldu? Ne istiyorsun? Susadın mı sen? Ben hemen çocuğa su verip geliyorum. Ben hiç şu anda durmayayım. Muhammed Emre'ye suyunu verdim, içiyor. Aşkım, ne yapıyorsun? Evet, ben işlere başlıyorum. Ev çünkü bayağı bir şey karışık. Ondan sonra biraz dışarıya gidebiliriz. Zaten okul kapandı.
हम बिल्ली को हाथ लगा रहे थे।
Rahatsız etmeyin ama kediyi. Kediyi seviyorlarmış da rahatsız etmeyin dedim. Hadi o zaman ben işlere başlıyorum. Şimdi çocukları içeriye aldım. Çocuklara şöyle çat pata böyle noodle yapacağım. Biraz değişiklik olsun dedim. Kendime de böyle bir noodle var. Hot chicken diye ve bunun challenge'larını falan gördüm. Bunu açtım. Bundan yapacağım kendime. Muhammed Emre de benimle beraber. Bunun içerisinden şöyle bir sos çıktı. Daha doğrusu bu baharat. Bir de böyle acı işareti olan böyle bir sos çıktı, kırmızı. İçerisinde acılı sos var diye zannediyorum. Şimdi kaynadı.
Yani bunu deneyeceğim, bakalım nasıl. Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, noodle'larım hazır. Bir de yanına şöyle uzun nuggets biraz kızarttım. Çocuklar yer diye. Bu arada o makarnadan yapmadım. Daha doğrusu o noodle'ı yapmadım. Çünkü bunlar biraz fazla olmuştu. Bir tabakta ben yerim diye düşündüm Muhammed Emre ile beraber. Zaten Muhammed Emre en fazla bunlardan yer. Bundan çok fazla yemez diye düşünüyorum. Öyle. O zaman biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Biraz bir değişiklik olsun istedim. Zaten hani normalde hep ekmek vesaire, yemek bunları yiyoruz. Bir öğünde böyle değişiklik olur diye düşündüm. Arkadaşlar şu anda elektriğimiz gitti. Ben size havanın ne kadar kötü olduğundan zaten bahsetmiştim. Biz yemeklerimizi falan yedik. Ondan sonra hava karardı. Ve birdenbire öyle bir fırtına geldi ki şimdi dışarıda böyle hava resmen e, gece olmasına rağmen, kararmasına rağmen böyle gökyüzü bir aydınlanıyor, bir kararıyor. Şimşekler çakıyor vesaire. Dışarıda çok kötü bir hava var şu anda. Hatta biraz sizlere göstermek istiyorum. Ben de yemek yedikten sonra sadece hamurumu yoğurabildim. Daha bir şey yapamadım açıkçası. Yapacağız mı? Yapacağız tabii ki de. Kapı şu anda çok kötü kapanıp açılıyor. Bakın göstereyim hatta. Bakın şimdi. Tüpü içeriye aldım da hava çok şey diye. Şimdi kendi kendine açılıp kapanacak bakın. Ve dışarıda yağmur başladı. Bak bak bak. Öyle bir çat çat vuruyor ki şu an. Tüpün hortumu burada olduğu için. Hatta yağmur bile başladı. Şimdi size dışarıdaki havayı göstermek istiyorum. Bakın. Bakın hatta yağmur bile yağmaya başladı. Ve şöyle şimşekler çakıyor. Kameram biraz kötü gözükebilir, o yüzden kusura bakmayın. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi hava şu anda böyle. Hatta bazı insanlar sandalyelerini dışarıya koymuş oturuyor. Bazıları da yürüyüş yapıyorlar. Biz içerideyiz ama çıkmıyoruz yani. Çocuklarla zaten nereye çıkacağım ben bu havada? Öyle bir şimşek çakıyor ki şu anda, yani hava aydınlanıyor, bir kararıyor bir aydınlanıyor. Hiç böyle olacağı aklıma gelmezdi. Bir de yağmur hızlanmaya başladı. Kocaman kocaman yağmaya başladı. Yerden görebilirsiniz. Haydi bakalım, başladı yağmur.
Arkadaşlar hala elektrik gelmedi ve ben evi falan süpürdüm. Bakın hep yere neler düştüler, gelip mahvettiler. Bulaşıkları falan yıkadım orada, bayağı bir görüyorsunuz. Daha kaldı biraz, dinleneyim dedim, ayaklarım ağrıdı. Ondan sonra şuralarını viladayla sileceğim. Evi süpürdüm. E, banyoyu yıkayacağım ondan sonra. Banyoda da bayağı bir çamur çamur oldu çünkü şey oldu ya, toz fırtınası geldiği için. Neyi Muhammed Emre? Hayır. Ver şunu. İske hase pakalo. Gel buraya. Ben sana kaç defa dedim ablalarına vurmayacaksın. İdir deko. İdir deko. Muhammed Emre. Bak hiç dinlemiyor. Bakın kaçıyor bakın. Kaç bakalım nereye kadar kaçacaksın? Şunu hep dolabın üstüne koyuyorum. Bilmiyorum nasıl aşağıya geliyor artık. Fatma mı veriyor? Arıyı Fatma mı yoksa Firuze mi veriyor? Ay vallahi. Dışarıda hava hala bozuk. Ama toz en azından dindi. En azından bu akşam biraz rahat uyuyacağız yani. Böyle havalar olunca daha da hani e, pervane soğuk hava veriyor sonuçta, değil mi? Hava biraz hani rahatlıyor. Senin adın ne? Biraz Türkçe konuşmayı da öğren artık.
उसको पहले देख लो
Muhammed Emre. Muhammed Emre. Ne yapacağız biz seninle böyle?
पहले।
Erkek çocuklarıyla kız çocuklarının arasında binlerce fark var. Ne oluyor yine? Yine ne oluyor kaçışıyorsunuz? Bak bak bak. Bakın görün ne yapıyor.
अरे पीछे
Ver şunu. Ver. Celdi. Bağırıyorum ki sadece bağırmamla versin. Değdir.
Mummy मैं तो ऊपर से जल्दी आ जा फ्रोजा फ्रोजा फ्रोजा।
Ver dedim sana. Bak bak nasıl dik dik bakıyor bana. Evet arkadaşlar, uzun zaman geçti aradan.
आई
Yemek falan yedik tekrardan. Çocuklar bayağı bir oynadılar. Ben buralarını sildim. Yani oynadılar, zıpladılar. Evi toparlamış olmama rağmen ev dağıldı yine. E, mutfaktaki tüm bulaşıkları halletmiştim. Her yerini güzelce silmiştim. <clears throat> Onun dışında bakın yemek falan yemiştik. Sonra mango falan çocuklara böyle kesip vermiştim. Orada yemeği falan ısıtmıştım falan filan işte. Elektrikler hala gelmedi. Çocukları şöyle göremiyorsunuz bir şey ama aslında içeride var. Işık var.
Işık var yani, şey zannetmeyin ışık yok diye. Çocuklar çoktan uyudular. Şu anda mutfağa geldim çünkü mutfakta daha da iyi gözüküyor ışıkla beraber. Işık biraz daha böyle şey oldu, normalleşti arkadaşlar. Öyle çocuklar falan uyudular. Artık ben de videomu sonlandıracağım. Çünkü zaten elektrik yokken size fazla bir şey çekemezdim. Bu arada bizim elektrik direğimiz patladı biliyor musun? Hem de çok kötü, çok korktum ben şahsen. Şimdi de dışarıda adamlar toplandı, bayağı bir onu şey yapmaya çalışıyorlar. İşte elektrikçi falan çağırdılar. Ama hala olmadı. Ben de o sırada çocukları uyuttum. Zaten yorulmuşlardı bayağı bir oynayıp yani. Neyse. Şimdi birazdan ben de uyuyacağım. Benim böyle akşamlarım, gecelerim böyle geçiyor daha doğrusu. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere inşallah yarınki videoda.